Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cumamız mübarek olsun aziz müminler. İnna Allah ma'as sabirin. Muhterem Müslümanlar, dünya hayatında her insan yolcudur. Şu fani alemde gelen gider, konan göçer, her birimizin cennete uzanan yolu inişlerden ve yokuşlardan, sevinçlerden ve zorluklardan geçer. Umutlar kadar acıları da göze alarak yolculuğa devam ederken Rabbimiz bize yüreğimizi telaştan, dilimizi şikayetten ve bedenimizi yanlış davranışlardan koruyan eşsiz bir nimet bahşeder. İşte o nimet sabırdır. Aziz müminler, sabır zillet ya da miskinlik değildir. Sabır yılgınlık ya da çaresizlik de değildir. Sabır sebattır. Kul olma bilinciyle Allah'a ibadete ve itaate devam etmektir. Sabır dirençtir. Dünyanın binbir türlü imtihanına göğüs germektir. Sabır ferasettir. Şeytanın vesvesesine kapılmadan, nefsinin arzularına aldanmadan gayret göstermektir yaşamaya.